Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bu hafta da harika bir masalla tekrardan ve tekrardan birlikteyiz. Ve şimdi arkanıza yaslanın, gözlerinizi kapatın ve Ege'nin masal diyarına girmeye hazır olun. Bugünkü masalımız Yaşlı Kadın ve Hekim. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Yaşlı kadının birinin gözlerine hastalık gelmiş. Parasını vereceğim diye hekim getirmiş. Hekim geldiği günler kadıncağızın gözlerine merhem sürer, bir bezle de sımsıkı bağlarmış. Yaşlı kadın görmüyor ya. Hekim evin eşyasını birer birer aşırırmış. Gel zaman git zaman kadının gözleri iyileşmiş. Ama evde tam takır olmuş. Hekim parasını istemiş. Yaşlı kadın parayı vermeyince mahkemelik olmuşlar. Yaşlı kadın yargıçlara, parasını niye verecekmişim? Gözlerimi iyileştirmedi. Eskiden daha kötü etti. Ben eskiden hiç değilse evimdeki eşyaları görüyordum. Şimdi onları bile göremiyorum demiş. Bunu duyan hekim yüzü kızarmış ve yaptıklarının ortaya çıktığını anlamış ve çok utanmış. Sonra da korkmuş, yaşlı kadının hakime anlatmasını istemediği için de şikayetini geri almış ve davasından vazgeçmiş. Sonra da arkasına bakmadan oradan hop uzaklaşmış. Evet çocuklar, kıssadan hisse. Kötüler yaptıklarının bir gün ortaya çıkıp kendilerini ele vereceğini hiç düşünmezler. Ama gerçekler illa bir gün ortaya çıkar. Evet çocuklar, bu masalımızın da sonuna geldik. Ama siz masallarımın devamını istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki masallara görüşmek üzere. Hoşçakalın.